Anne? Bismillahirrahmanirrahim. Anne sen misin? Gel yavrum gel. Evladım sen dans Anne ya. Anne babam uyuyor ya boş versin sen ya babamı. Delikanlı evladım. boş ver ya. Delikanlı evladım. Delikanlı. Ne delikanlı sen ya. ya baba Merak be. delikanlı ya. Bırak. Süleyman. Delikanlılık bitti artık anne o eski devirlerdeydi. Süleyman. Süleyman. Süleyman, <gülüyor> Süleyman, <gülüyor> Süleyman, bu çocuğun Süleyman, ey git. Süleyman, bu Ah, Hüseyin, sen misin? Yok Süleyman ben. İnekler mi ne Aa, Süleyman benim, de Kendi Hey, benim de. Hı. hey, Hı. hey. hey ne Ah bu Abdurrahman'ın hali ne olacak? He yavrum. He. Bu Abdurrahman'ın hali ne olacak? O ne? Bir şeyler o Gördün mü o Etme. Etma. Etma beni çıldırma. Ama ne ya? O neydi? Gördün mü nasıl oynamasını? Nasıl o Gördün mü? Gördün mü? Nereye dedin? Ne içeride o Nasıl o Gördün mü? Nasıl mı oynayın? <laughs> ha böyle kalk mı davran? Ha böyle ha böyle ha böyle. Çok Süleyman. Düzelecek Abdurrahman inşallah yavrum. İnşallah düzelecek. Sen de kalktın da uyuyordun ki ya. Ya uyuyordun. Neyse. Uyuyordun da taklidi ne yaparsın burada? Hiç hasta gözükmeyiz mi? He? Ee, hiç hasta gözükmeyiz mi? Benim burada hava bellerim tutul di, Aromatizmalarım ağrı. Kafam ağrı. Duşarlarda geziyorum. İyi benim. İyi. var ya? Leyman hadi yatağa Kebli mari. Dayanamıyorum. Hadi yatağa gidelim. Kalka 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 ya açayım dur ya. yatağı, yavaş, yavaş, Ver onu bana çocuğun elini. Yatalım, yapma, He? Bu çocuğun olacak. Evet. Ne? Bu çocuğun elini olacak değil? Evet. Etme bana dokumaya. El la ho, se duri sou. Awi kwa chayi, awi chotji, chalajek alam we. Suleman. Ha ou chachoun nou la chakay. Chole senen, ak baba sou nan, chan baba si. Al ton gen di yate yo sou. O la, paske bishay ap nou yo. He, dayan nam yo yo masek da, dayan nam yo yo. Suleman. He a, yo tala a. Suleman, Suleman. चोजू नाली नो लाचा सुने माँ अब चोजू नाली नो लाचा कुबलो लाय सब आज तो कुमार एट मगा इच अपने सिस्टर के लिए ना सी चार पंती अपने पाना के ने ना पे ओनिया माँ बो पीकाप्पा सना आती हाँ आती पीकाप्पा कोना एल्ला Lan ne ediyorsun sen? Baba ya. Ne ya. ya? Abi de dur? Baba dans ediyorum ya. Beni çıldırtma ha. Baba yapma ya. Dans edelim ya. Gel baba ya. Ne? Gel baba. Ne diyorsun baba görmüyor musun ya? Kopuyorum işte. Kurban olayım sana. Etme. Sen, Hüseyin ineğe yürüsün ne suna? Oha baba ya. Oha baba benim ineğe benzeyen bir halim var mı ya? Baksana taş gibi karayım ya. Baksana şuraya. Oğul bak. Beni Abu Mare'ye rezil etme. Kasabın kızı Ayşe, bizim Abu Manavcı'nın oğlu Hüseyin, bizim İneklerin ahırcısının oğlu Mahmut beni çıldırtıyor. Ya bırak baba ya, bunlar da kimmiş ya? Ben onları tanımıyorum ya. Bırak ya. Kos, bırak baba ya. Koskoca delikanlısın sen ya. Ne delikanlısı yani. ya? Benim ailece baba arkadaşlarım da gelecek bugün. Yani. Gelin mi gelin hadi. ne Ne gelin baba ya? Nasıl? Ne gelin baba ya? Burada işte gelin. Görmüyor musun bak burada. Hayır. görme Görmüyor musun? 哎，不就玛利了。